Fatih Terim bir gün Manchester City itmanını izle, ziyaret eder ve Guardiola'ya başarısını sorar. Guardiola, ''Ben zeki oyuncularla çalışırım'' der ve Aguero'yu yanına çağırır. Aguero'ya ''Senin anne babandan olup da kardeşin olmayan kişi kimdir?'' diye sorar. Aguero, ''Benimdir hocam'' der. Fatih Terim bunu denemeye karar verir. İlk kandilavanda Belanda'yı yanına çağırır. ''Helo, <laughs> senin anne babandan olup da kardeşin olmayan kişi kimdir?'' der da bir saniye hocam. Muslera'ya sorup geleyim der be. <laughs> Muslera'ya gider. Muslera, senin anne babandan olup da kardeşin olmayan kişi kimdir diye sorar. Muslera benim der. da koşar Fatihlerime cezettir. <laughs> <laughs> Muslera'ymış hocam. Fatihlerim <laughs> cevap ver. <laughs> Hayır yanlış. Cevap okuyorum. <laughs>